Altın ve para piyasalarının uzman ismi İslam Memiş, altın fiyatlarında yaşanacak önemli değişiklikler için yatırımcılara yol göstererek, Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verilerinin tarihi bir kırılmaya yol açacağına dikkat çekti. Uluslararası piyasalardaki durgunluk altın fiyatlarında da etkisini gösterirken, ons altın haftalardır dar bir bant aralığında gelgit hareketi sergilemeye devam ediyor. Piyasalardaki bu durgunluğun ne zaman kırılacağı merakla beklenirken, iki kritik gelişme altın fiyatlarında yakın zamanda yaşanacakları gözler önüne serdi. Dünya genelinde altın fiyatlarını belirleyen en önemli etkenlerin başında gelen Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed tarafından alınan faiz kararlarına yönelik yol gösterici bilgiler ortaya çıktı. Fed'in 25 Haziran'da yaptığı ve aylar sonra ilk kez faiz artırım kararı almadığı toplantıya dair tutanaklar yayınlanırken, Fed üyelerinin gelecek aylarda faiz artırımına gideceğine dair sinyaller vermesi piyasalar tarafından altının gelecek aylarda da beklenen yükselişi yapamayacağı şeklinde yorumlandı. Ons altında hızlı bir yükseliş için Fed'in ekonomide soğuma yaratmasını bekleyen yatırımcılara bir haberde piyasa kahini olarak bilinen ekonomist İslam Memiş'ten geldi. Memiş, altında yaşanacakların Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak tarım dışı istihdam verilerine bağlı olduğunu belirtirken, bu duyurunun ardından altın fiyatlarında hızla bir yükselişin beklendiğini duyurdu. İşte Memiş'in açıklamalarından öne çıkanlar. Altının ons fiyatı 1920 ile 1935 dolar aralığına sıkışmış durumda. Peki yukarı ya da aşağı yönlü kırılma için ne bekleniyor? Beklenen şey Cuma günü saat 15.30'da açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verileri. Tarım dışı istihdam verisi açıklandıktan sonra altında yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini söylemiştim. Özellikle ons altındaki tepki yükselişlerinin 1960 dolar seviyesine kadar devam edeceğini ancak kısa vade içerisinde, yani Temmuz ayı içerisinde 1860-1960 dolar aralığını takip edeceğini düşünüyorum. Bu yüzden kısa süreli alsat hareketleri için bir fırsat sunuyor piyasalar. Buna karşın altında kalıcı yükseliş için konuşmak henüz erken. 1960 dolar seviyeleriyle birlikte yapılacak kar satışların ardından geriye çekilen bir ons paritesi göreceğiz diye düşünüyorum. Gram altın, Türk lirası fiyatı serbest piyasalarda 1622-1632 Türk lirası aralığında gezmeye devam ediyor. Gram altın fiyatlarında 1700 seviyesi var ancak aşağıda da 1550 seviyeleri bizi bekliyor. Tam göbek seviyede yılın ikinci yarısına başlıyoruz. Tabii ki altında değer artışları devam edecek. Ancak bu yükselişler dolar kurundan gelen destek nedeniyle olacaktır. Şu an için altında alım fırsatı var mı? Sorusuna ise sabırla beklemenin daha doğru bir karar olacağını söyleyebilirim. Fırsatlar her zaman vardır ve fırsatlar her zaman gelecektir. Yorum. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası tarafından faiz artırımlarına tamamen son verileceğine yönelik açıklamaların yaz sonunda geleceğini düşünüyorum.
Piyasaların buna ikna olmasıyla birlikte dolar endeksinde bir geri çekiliş ve değerlenen altın göreceğiz. Elbette Euro da burada değer kazanacaktır. Şu anda 1.0870 seviyelerinde gezinen dolar, Euro paritesi de yıl sonuna doğru kendisini 1.15 seviyelerine atacaktır. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, borsada beklenen yabancı yatırımcı hareketliliği hakkında farklı senaryolar öngördü. Ayrıca, doların geleceğiyle ilgili yükseliş ve düşüş olasılıklarını değerlendirdi. Memiş, gram altın için ise uygun alım zamanı olarak dikkatleri çeken 1800 seviyesi ile ilgili tahminde de bulundu. Memiş, ilk olarak borsa ve döviz kurları değerlendirmesinde, Borsa İstanbul 5900 puanda. Gün içinde kar satışları gördük. 5890'a kadar geriledi. Tepki alımıyla buradan yükselişini devam ettirdi. Borsadan çıkış yaptım, 5470'e kadar beklemeyi tercih ediyorum. 5770 test edilince tekrar yoruma ihtiyaç var. Belki buradan %50 alırım yapabilirim. Borsa yatırımcısı Türk lirası üzerinde gözlemliyor ve rekorlardan bahsediyor. Borsayı sadece Türk lirası ayağına değil, dolar bazında değerini de takip etmek gerekiyor. Çok basit. Endeks bölü dolar. Dolar karşısındaki değerini görmüş olacaksınız. Dolar karşısındaki değeri ucuz kalmaya devam ediyor, dedi. Muhtemelen Eylül ayı gibi yabancı yatırımcı sayısında %35'i görebiliriz diye tahmin ediyorum. Dolar bazındaki endeksin ucuz olduğunu söyleyebilirim. Bu da yabancı yatırımcıları cezbeder. Eylül'de ciddi artış görebiliriz ama Türk lirası bazlı beklemeye devam ediyorum. Dolar alalım mı? Hayır. Döviz alabilirsin ama bunun adı dolar olmasın, euro olsun. Euro dolar paritesi 1.0874 seviyesinde çünkü düşük kalmaya devam ediyor. Bu seviyeler ve yılın ikinci yarısında öngördüğüm 1.15 seviyesini referans aldığım için yabancı para birimine yatırım olacaksa ısrarla bunun adı euro olmalı diyorum. Kafan rahat olsun. Dolar 28 olduğunda Euro'da da 30 lira üzerinde fiyatlamalar görebiliriz. Peki, elimde Türk lirası var, döviz almalı mıyım? Hayır. Beklemeyi tercih ediyorum. Beklemek de bir yatırımdır, bir fırsattır. Dolarda geri çekilme olursa ne olur? İyi bir yatırımcı olabilirsiniz ancak şu anda alınabilecek bir seviyede olduğunu düşünmüyorum. Önemli olan alırken kazanmak. İslam Memiş, gram altın için alım zamanını da açıkladı. Memiş'in ons altınla ilgili yükseliş tahmini de dikkat çekerken, gram altında zirve ve dip seviyeleri için de şu değerlendirmeyi yaptı.
Altının ons fiyatı 1925 dolar seviyesinde. 1920-1935 dolar aralığında devam ediyor. Cuma günkü Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi bekleniyor. Açıklama gelince yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini söylemiştim ancak kısa vade için Temmuz ayı içinde 1860-1960 dolar aralığını takip edeceğimi ifade etmiştim. 1960 test edilir ama oradan tekrar geri gelen ons fiyatı olur diye tahmin ediyorum. Gram altın Türk lirası serbest piyasalarda 1622-1632. Bu bant aralıklarında gezinmeye devam ediyor. Yukarıda 1700-1800'lü rakamlar var ama aşağıda tekrar 1550-1450 lira seviyeleri var. Göbek seviyede yılın ikinci yarısına başlıyoruz. Dolar kurunda 24 lira görmeliyiz ki tekrar giriş yapabilelim. Alınabilir bir seviyede mi? Sabırla beklemek daha doğru bir karar diyebilirim.